En azından bir kere bile olsa doğruyu söyle Tapasya. Hiç kendine sordun mu? Neden onunla evleniyorsun? Onu gerçekten seviyor musun? Yoksa bana gösteriş mi yapıyorsun? Bu da gururunu okşatmak için oynadığın oyunlardan biri mi yoksa? Kocanın yanında bulunman gereken böyle bir günde buraya benim yanıma geliyorsun Tapasya. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Bir yanda Veer, çok sevdiğim bir insan var. Ama bir kere bile bana dönüp bakmadı. Her zamanki gibi bugün de beni aşağılamaktan başka bir şey yapmadı. Diğer yanda da benim için her şeyi yapabilecek olan Bay Radot var. Ama ben onunla bir kere bile şöyle güzelce konuşmadım hiç. Bugüne kadar ne istediysem Tanrım benden esirgemedi. İstediğim her şeyi verdi bana. Ama konu sevgi olunca şansım hiç yaver gitmedi. Hiçbir zaman sevilmedim. Bu konuda ne yaptıysam olmadı. Ailemin sevgisinin değerini bilemedim. Daha sonra hayatıma Veer girdi. Bu kez onu çok sevdim. Ama sevgimin karşılığında ondan hiçbir zaman sevgi görmedim. Sevgim hep karşılıksızdı.
Mütevazı bir düğün oldu ama yine de güzeldi. Aslında zor bir zamandı. Duygusal olarak belki hazır değildik. Ama ne yapabilirdik ki? Annenin düğüne gelmesi iyi oldu. Keşke baban da gelseydi.
Tamam. Büyüklerin hayır dualarını almış olduk. Güzel oldu. Sabah seninle konuşmuştuk. Ama aklımda bir soru işareti var. Veer'i kalbinden tamamen çıkardığını söylemiştin. Bana bunu sen söyledin. Ama düğünümüzden hemen önce onunla buluşmaya gittin.
Aslında ben...
Mm-mm. Açıklama yapmanı istemiyorum. Tapasya, bugün istemiyorum. Yeni bir hayata başlarken bunu duymak istemiyorum. Bundan sonra sana güvenmek istiyorum. Umarım onunla aranda olan şeyleri sonsuza kadar ve tamamen bitirmişsindir. Geçmişi unutmanın çok zor olduğunu biliyorum. Hem de çok iyi biliyorum. Ama unutma, biz bugün evlendik. Bugün bizim yeni hayatımızın ilk günü. Bu gece, bu an, hayatımızın herhangi bir soru veya açıklamaya gerek kalmaksızın devam etmesini istediğim o an. Herhangi bir şikayet veya pişmanlık olmasın. Bu gece çok güzel bir gece olabilir. Bu geceyi ömrümüzün sonuna kadar hatırlamamızı istiyorum. Bu gece ömrümüz boyunca aklımızdan çıkmamalı.
Tanıştığımız geceyi hatırlıyor musun? O gece de kırmızı giymiştin. Benim partimde pasta yemiştin. Bana bir sürü para getirmiştin, hatırlıyor musun? İşte o geceden bu yana en güzel olduğun gün bugün ve gerçekten çok güzelsin. Olağanüstüsün. Şimdi de benim güzel gözlü karım için küçük bir hediye zamanı. Acaba benden bir hediye kabul eder misin? Elini uzat lütfen.
Teşekkür ederim.
<laughs> Artık birbirimize teşekkür etmek veya özür dilemek yok. Sonuçta ben bu evin erkeğiyim. Sen benim sorumluluğumdasın. Sen canın ne istiyorsa bana söyleyeceksin. Ben de hemen önüne getireceğim. Tabii senin de küçük sorumlulukların olacak. Bana ve evime karşı. Sen de onları yerine getireceksin. Örneğin Bay Rathod senden bir şey duymak istiyor.
Nedir?
Sen söyleyeceksin.
N- ne ki?
Eğer seni cesaretlendirecekse önce ben söyleyeyim. Tapasya, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Ben, ben çocuğumuzu çok özlüyorum.
Onu ben de unutmuyorum. Ama bu şekilde hayatımıza nasıl devam edebiliriz ki Tapasya? Yaptığımız hataları, işlediğimiz suçları hepsini unutmak zorundayız Tapasya.
Eğer sürekli bunları düşünecek olursak nasıl önümüze bakacağız? Sonuçta biz artık evliyiz. O çocuğu unutmanı söyleyemem çünkü ben de unutamam. Birlikte yeni bir hayata başladık. Senin sevgini ve desteğini hissetmek istiyorum.
Sen hala neden uyumadın? Nasıl geçtiğini sormayacak mısın bana? Seni çok özlüyormuş. Senin de onu özlediğine eminim. Çok güzel olmuştu. Bugün o tam bir prenses gibiydi. Tek istediği şey babasını da görebilmekti. Her şey çok güzel oldu. Herkes oradaydı. Kızımız biraz mahzundu. Çünkü sen orada değildin. Eğer ikimiz orada onun sevincini beraber paylaşsaydık, her şey çok güzel olurdu, her şey. Seninle konuşuyorum.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी।